Bu besinin faydalarını görünce vazgeçilmez bir karışımınız olacak. Sağlığınız yediğiniz besinlerle doğrudan ilişkilidir. Bir başka deyişle doğal ve etkili bir tarif yediğinizde vücudunuza hemen yansır. Ereksiyon problemi ilişkilerde ciddi bir sorundur. Oysa doğal ve sağlıklı bir beslenmeyle ve egzersizlerle bu sorundan kurtulmak mümkündür. Şimdi bizlere kulak verin. Emek verilen faydalı bilgiler için de kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzda cinsel gücü artırıp sertleşme sorununa çok iyi gelen bir tarifi izleyeceksiniz. Tarifte kullanacağımız bal mide ve bağırsak sorunlarına iyi gelir. Yüzyıllardır kullanılan doğal bir afrodizyaktır. Hakiki bal romatizma, akciğer, karaciğer ve cilt hastalıklarına da iyi gelir. Damar sertliği, sinir hastalıkları ve kansızlığa faydalıdır. Bal hem kabızlığı gideren hem de ishali durduran bir ilaçtır. Dahası bal yemek insanı gençleştirir ve dinç tutar. Karışımdaki en önemli faydası ise vücuda verdiği enerji sayesinde sizlerde meydana getireceği canlılıktır. Tarifte yer alan diğer malzeme olan sarımsak ise kanı temizler, safra kesesi ve kalbi kuvvetlendirir. Sarımsağın ereksiyon sorununa iyi geldiği yapılan araştırmalarla ortaya çıkmıştır. Sarımsaktan etkili bir şekilde yararlanmak için tüketirken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Sarımsağın enzimlerinden en iyi şekilde faydalanmak için onu ezmek ya da rendelemek gerekiyor. Ayrıca sarımsağı tükettikten sonra maydanoz yerseniz hem kokuyu alır hem de etkisini artırır. Özellikle tromboz ve varislerin oluşumunu engeller. İçerdikleri sülfür maddesi vücuttaki kan akışını dengeler. Hadi gelin muhteşem karışımın hazırlanmasına geçelim. Bu karışımda taşköprü sarımsağı veya tunceli sarımsağı kullanmanız etkisini artırır. 2 diş sarımsağı rendeliyoruz ve bunun üzerine 2 tatlı kaşığı bal ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Tamamen doğal ve hiçbir yan etkisi olmayan şifalı karışım hazır olmuş oluyor. Bunu 14 günlük bir kür olarak yapmanız gerekiyor. Her sabah kalkınca bir bardak ılık limonlu su için. 10 dakika sonrasında bu karışımı hazırlayın ve tüketin. 1 saat sonra normal kahvaltınızı yapabilirsiniz. Bu 14 günlük süreçte 6'dan sonra yemek yemeyi bırakın ve günde en az 1,5 litre su tüketin. Bu karışım vücudu temizlemesinin yanında penise kan akışını uyarır ve ereksiyonu artırır. 14 günde vücudunuzda muhteşem bir fark hissedeceksiniz. Bu değerli videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak onların da bu tariften haberdar olmasını sağlayabilirsiniz.